Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Şimdiden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Fazla uzatmadan direkt elmas harcamaya geçelim. Bugün yedi bin iki yüz doksan elmasımız var. Oyunda da çok güzel bir etkinlik gelmiş. Şans çarkı adında şöyle güzel bir kıyafet var. Bu nasıl kullanılıyor hiç bilmiyorum. Bunu almak istiyorum. Bu arada on gündür falan oyuna hiç girmedim. Daha anca geldim, tatildeydim. Fazla uzatmadan direkt şöyle bir çevirmeyle başlayalım. Yüzde kaç gelecek bakalım. Ver yüzde seksen. Tamam, yüzde yetmiş beş geldi. Şimdi yüzde yetmiş beş aslında kötü bir şey kardeşim. O yüzden biz buradan ne alabiliriz? Bu neymiş? Külah saldırısı. Bunu alabiliriz aslında ama şu ayağını alacağım. Bu Dino'nun ayağı. Güzel. Bunu aldık. Büyük ihtimalle yüzde seksen beş ya da doksan gelecek. yüzde altmış geldi. Şimdi arkadaşlar burada çok dikkatli bir hamle yapmamız lazım. yüz elli dokuz elmas. Vallahi zarara girdik ya. yetmiş dokuz elmas. Neyse şunu alalım. İnanıyorum büyük gelecek. Ya yapma ya. Yapma ya. yüzde altmış beş nedir? Kardeşim neyse bir yeniliyorum. Ucuz bir şeyler gelir. Şunu alalım. yüzde doksanı bunu alacağım. Adamsın sen kardeşim. otuz dokuz elmasa da bunu aldık. Bunu kuşanalım, merak ettim bu nasıl bir şey. Şöyle bir daha çevirelim. yüzde seksen beş. Bu ne kutusuymuş? U M P. Tamam, bu da lazım bize. seksen beş aslında şu tavayı alabiliriz ya. Tavayı alalım. Bir daha çevir. Kutuyu alacağım. Sonra bir de fişleri alırım. yüzde seksen. Kutumuzu da aldık. Gayet güzel. Tamam. Ücretsiz çevirelim. Hiç sıkıntı yok. Her türlü kârdayız. Şöyle üç tane fişimizi de aldık. Elmas fişimizi. Gel kardeşim silah fişi. Adamsın. Tamam. Şöyle bir daha çevireyim. Belki yine yüzde doksan gelir. Şu an geldi. Burada başka ne varmış acaba? Burada bizim işimize yarayan bir şey yok ya. Hepsi zaten mevcut gördüğünüz gibi. Bu ne lan? Aa, bir dakika. Kasaya girelim hemen. Bunu giydik. E, pantolonumuzu değiştiremiyoruz mu? Hmm, buna bağlıymış bu. Vay be. Değişik bir şeymiş. Baya <laughs> baya iyi lan. Benim çok hoşuma gitti bu. Şimdi hemen uçan bulutlara gelelim. Böyle bir şey var. Bunu da merak ettim. Güzel. Bunları biraz elmas harcayalım. Çıkartalım şunları. Belki dokuz elmasa. Neden olmasın? Dur. on dokuz elmas.
Ver kardeşim bir şey ver. Tamam. Hiç yoktan iyi. Muhteşem mayur. Güzel. Atölyede ne varmış? Bu avuk atölyesi. Bizim fişimiz var mı? Güzel, sekiz tane fiş var. Bir beşli çevirelim. Bas bakalım bir beşli. Belki iki tane şablon verir. Aga be. Bari evrim taşı ver. Tekli çevirme. Dur. Bir daha tekli çevirme. Yapma be kardeşim, yapma be. Mama verdi. Panda pijaması varmış. Bunu çevirelim bakalım. Belki ucuza çıkar. Şu ikisini çıkartalım. Aslında şu çantayı çıkartmam lazımdı. Ver kardeşim şu kıyafeti. Yapma be, yapma be. Tamam, iki tane yeterli. Fazlası zarar arkadaşlar. Burada bir şey yok. Silahlı otomat. Oo. Buna yeni gelmiş sanırım bu. Bilmiyorum, görmedim. Ne verdi? Bunu verdi. Oha, yedi yüz tane kırmızı jetonum var. G otuz altı var ya, bu silah kesin benim çıkartmam lazım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Adamsın sen be. Var ya. Bak G otuz altı yoktu. Bir de şu minik pompalıyı çıkartalım. Hadi ver. S K S. Bir de onu versem var ya, efsane bir şey olurdu da. Altın otomat, elmaslı otomata bakalım. Bu ne zaman gelmiş ya? Güzel. Bir onlu çevirelim. Ver kardeşim, ver kardeşim. Başka da çevirmeyeceğim bunu. Bir sonraki videoya bırakacağım çıkmazsa. Tamam. O luck'imiz çok düşükmüş. Benim biraz daha elmas fişi biriktirmem lazım. Evet arkadaşlar, şimdi şu silahın özelliğine bakalım. Merak ettim. Neredesin tüfekler? Aynen. Menzil bir, isabetlik iki. Güzel, bunu bir kuşanalım. Kuşandık. Tabancalara gerek yok. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.